Geçinene eyvallah etmem. Benim sırtımda yiyeceksin, içeceksin. Bir de ben sana ceketimi ilikleyeceğim. Olur. Bu ne iş ya? Sen kimsin kardeşim? Atatürk müsün? Devlet mi kurdun? Ne yaptın yani? Ne yaptın sen? Ne yaptın ya? Bu millete ne geçmişin var senin? Ezilen ben. Bu nasıl bir değirmen arkadaş? Yiyen, yiyen yiyor, yiyen yiyor. Aç kalan biziz. Kim doymayan bu doymak bilmez insan ya? Bu nasıl bir şey ya? Ben bir vatandaş değil miyim kardeşim? Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıyım değil mi? Ben şimdi şurada bir hırsızlık yapsam, kanunen bu nedir? Suç değil mi? Peki tepedekiler yapınca niye hiçbir savcı harekete geçmiyor? Söyler misiniz ya? Niye hiçbir savcı müdahale etmiyor kardeşim? Bana mı gücü yetiyor ya? Yiyorsa onlara da gücü yetsin. Bu nasıl bir çelişki ya? Ben vatandaşım, ben askerlik zamanımı çağırıyorsun sen. Suç işlediğim zaman beni çağırıyorsun. Ama aç kaldığım zaman yoksun. Böyle bir devlet sistemi olamaz ya. Yok ettiler ülkeyi kardeşim ya. Yok ettiler. Hiç kimse çağdaş Atatürk insanlarını ezemez. Seni ben seçiyorum ya. Sen nasıl beni eziyorsun kardeşim? Nasıl beni ezersin? Söyler misin ya? Ben bugün işsizim. İki tane kızım var. Bakamıyorum. Hani neredesin devlet? Ama borcum olduğu zaman istemeyi biliyorsun. Suç işlediğim zaman cezaevinde yatırmayı biliyorsun. Aç kaldığım zaman neredesin sen? Var mı böyle bir şey? Sen konuşma, ben konuşmayayım, öbürü konuşmasın. Kim konuşacak? Nasıl çıkacak karanlıkta kalan aydınlıklar? Ölüm mü? Gelsin canına baş üstüne be. Ben Atatürk çocuğuyum kardeşim. Ölüme de bin defa Atatürk'ün gittiğine razıyım ben. Ülkem için de ölmeye razıyım. Yazık günah ya. Araplara peşkeş çekiyorlar. Yemenlere peşkeş çekiyorlar. Katarlara peşkeş çekiyorlar. Biz neciyiz burada? Hiç kimse Türk milletini basite alamaz. Benim adım Gazi Şahin kardeşim. 52 yaşındayım, 52. Ya arkadaş, tek isteğim var ya. İnsan gibi geçinebilmek.